Ben psikolojik danışman Kadriye.
Ben psikolojik danışman Zilan. Neden podcast yapmaya karar verdik?
Hı hı.
Bu iki kişi neden bir araya geldi? Bence önce biraz onu anlatalım. Açıkçası her bir araya geldiğimizde hem sohbetlerimiz bizim adımıza hem de diğerleri adına biraz keyifli geçiyordu. Bu konsepte çok fazla podcast olduğunu fark ettik ve e, açıkçası hem ben dinlediğimde keyif alıyordum hem de başkalarının da keyif aldığını görünce dedik ki e, iki psikolojik danışman oturup neden biraz hayatla ilgili hem kendi deneyimimizden, deneyimlerimizden yola çıkarak hem de e, gözlemlediğimiz şeylerden yola çıkarak e, sohbet etmeyelim diye düşünüp bir podcast yapmaya karar verdik.
Yani evet, psikolojiye dair belki yapılan çok fazla podcast var Ee, ama her bir görüş aslında yeni bir bakış açısı ki hani psikolojik danışma seansları da işte terapi seansları da aslında biraz daha böyle geçer. Tabii ki buradaki amacımız bir psikolojik danışma seansı yapmak ya da bir terapi yapmak değil. Sadece gördüğümüz, bildiğimiz konuları konuşmak, paylaşmak, kendi yaşamlarımızdan da yola çıkarak aslında bunu yapmak. Yani bizler de e, bazı konularda çoğu zaman zorlanabiliyoruz. Belki bunları da burada e, konuşmak ve sonuç olarak ikimiz de konuşmayı seven insanlarız ve bunu neden bir platformda yapmayalım diye düşünerek bu e, şeye başlamak istedik. Evet hocam, bugünkü konumuz hiçbir şey yapmadan duramamak. Bu bence ikimizin de günlük yaşamında muzdarip olduğu bir e, konu.
Evet.
İkimiz de benzer yaşantıları geçirdiğimiz için biraz buradan başlamak istedik ki bence çoğu insanın da böyle yaralı noktası diyebiliriz.
Benim de aslında temelde mo- ana motivasyonum e, ikimiz de konuşmayı seviyoruz hayatla ilgili. Neden bunları aktarmayalım oldu. E, özellikle son bir aydır benim de hayatımda ciddi bir boşluk oldu. Hayatımdan işi çıkartınca geriye hiçbir şey kalmadığını <laughs> fark ettim.
<laughs>
E, ve e, o o anları da inanılmaz doldurmaya, sürekli bir iş yapmaya, e, hiçbir şey yapmadan bile yapacağım işleri düşünmeye ayırdığımı fark ettim. Em, açıkçası bu böyle birçok kişinin aşina oldu ama bence farkındalığım bu konuda biraz da düşük olduğu bir konu. Uzun bir süre işte neden böyle hissediyorum, neden böyle yapıyorum diye düşündüm ama e, bunu düşünürken de bir yandan da e, aslında aynı dolulukla devam etmeye çalıştım. Yani böyle bir aydır falan çalışmıyorum. E, ve bu bir ay içerisinde de hemen kendi hayatıma başka bir şey soktum. Örneğin bir sınava hazırlık sürecine başladım. Ve bu benim hayatımın çok büyük bir kısmını e, aldı. Çünkü s- sınava hazırlık sürecim de bir ay içerisinde olmalı. Yakın bir tarihte. Dolayısıyla hemen başka bir döngünün içine, başka bir kaygı verici şeyin içine girdim. Ve geriye dönüp baktığımda hayatımda bunu yapmadığım hiçbir an yok. Yani benim boş durduğum, biraz sakinleştiğim, em, böyle sürekli sanki koşu bandındaymış gibi davranmadığım tek bir an yok. Bilmiyorum, e, senin nasıl, e, sen de böyle misin ama herhalde yalnız değilimdir diye düşünüyorum ya.
Ya bu konuda gerçekten yalnız olmadığımızı düşünüyorum. Çünkü em, çoğunlukla ben de böyleyim ve hani koşu bandı bence çok güzel bir örnek oldu. Genel olarak şu an E, sosyal medyanın özellikle biraz daha işte sürekli üretmek, sürekli bir şeyler yapmak, aktif olmak, bunu çok fazla e, ön plana koyduğunu görüyoruz ve hani şimdi e, takip ettiğimiz insanlar da zaten e, biz de, hani ben de sosyal medyada bir içerik üreticisiyim, sen de aynı şekilde.
Hı hı.
Biz de orada bir şeyler ortaya koyuyoruz ama bir şekilde takip ettiğimiz e, şeylerden de etkileniyor e, oluyoruz. O yüzden bir koşu bandı hali bence birçok insanın yaşadığı bir şey. Bu konuda yalnız olduğumuzu e, düşünmüyorum. Bir de bence otomatik pilota bağladığımız bir şey. Yani bırak hiçbir şey yapmadan duramamayı, bence biz artık bir şey yaparken tek bir şey yapabilmeyi de çok beceremiyoruz. Yani işte mesela bu podcast'i dinlerken muhtemelen çoğunlukla başka bir işle de aynı anda meşgul e, oluyor oluyorum. Boş durmak, boş zaman aslında hiçbir şey yapmamak da değil. Yani zihin, beyin, duygular bir şekilde zaten sürekli işliyor ama belki biraz bunlarla kalmak da mı acaba zor geliyor o boş olarak nitelendirdiğimiz zamanlarda. İşte sen hemen bir sınav hazırlığına, yani yeni bir meşguliyet aslında kendine geçirdin.
Evet.
Ama belki o sürede e, şu mümkün olabilir miydi? Ya hani nasıl bir iş deneyimi geçirdim ve ne yapmak istiyorum sorusunu sormak için belki o boş zaman çok değerli, kıymetli bir zaman da olabilirdi. E, bunu düşünmek gerekebilir diye düşünüyorum.
Yani evet, kağıt üstünde hepsi inanılmaz yani hani <laughs> keşke öyle olsa.
Hı
Bir de bu bölümü okuyorsun, dört yıl bu bölümü okuyorsun, yaklaşık beş yıllık bir iş deneyimim var. Bir sürü danışan gördük, e, bir sürü öğrenci ve veliyle iletişim kurduk. Hepsine benzer bir şey söylüyorum. Yani özellikle sınav hazırlık sürecinde olan öğrencilere şey derdim: Tamam, şimdi biraz dinlen.
hı.
Ne kadar dinlenmeye ihtiyacın varsa o kadar dinlen ama gerçek anlamda bir dinlenme süreci. Ee, ondan sonra başlarsın ama kendine bu konuda bir alan yarat. Ya bunu söylemek kağıt üstünde de evet çok kolay. Kendime bir alan yaratmalıyım. Ama yaratabildiğim an <laughs> dersen yok. Eee, sosyal medyada deyince de biraz o da aklımı kurcaladı. Ya bence bu sürekli meşgul olma hali isteği şeyle de ilişkili. Direkt dan diye gireceğim ama meşgulsem, bir işte uğraşıyorsam değerliyimdir. Aksi takdirde değersizimdir diye düşünerek sürekli kendimi meşgul edecek bir şeylerle uğraşıyorum.
Hı
Ve sürekli bir uyarana maruz kalıyorum. Kendimi uyuşturuyorum. Yani zihnimi uyuşturuyorum. Sessizliğe doğru düzgün bir tahammülüm yok. Herhangi bir iş tercihim olduğunda da genelde çok düşünmeyeceğim işler olsun istiyorum. Yani bunun tabii ki sosyal medyada da etkisi var açıkçası. Dün mesela e, öz- uyumaya çalışırken hep böyle TikTok kaydırarak ya da işte Reels kaydırarak uyurdum. Dedim ki ya bugün kitap okuyup öyle uyumaya çalışayım ve gerçek anlamda uyuyabildiğimi fark ettim. Sabah uyandığımda evet uyuyabilmişim.
hı.
Çünkü son yarım saatimi telefon bakmak yerine kitap okumakla geçirdim. Eee, ama sabah uyandığımda tekrar kalktığımda Ya sosyal medyaya baktım. Herhangi bir iş yaptığımda da örneğin sürekli bir ses duymak istedim. Yani zihinle baş başa kalmadım. Tek bir an yok zihnimle baş başa kaldığım. Yani hani küçücük üç dakika kahve yapmayı iniyorum, su kaynatıyorum. O an hemen bir şey açıyorum arkada. Çünkü kendimi uyuşturmam lazım. Yukarı çıkıyorum, ders çalışıyorum, bir şeyler yapıyorum. E, tekrar boşum oluyor, tekrar bir şey açıyorum. Çünkü kendimi biraz uyuşturmaya ihtiyaç duyuyorum. Neden olmuş olabilir? Tabii ki pek çok sebebi olmuş olabilir. E, ben kendi adıma söyleyeyim. Açıkçası mesela benim babam e, işsiz kaldığında bize söylemezdi işsiz olduğunu. Evden örneğin iki ay, hiç unutmuyorum, bir şey deneyimimiz vardı. Evden iki ay boyunca e, dışarı, sabah işi beşteydi babamın çünkü seyisti ve e, sabah beşte atları beslemeye gitmesi gerekirdi. İki ay boyunca her sabah beşte eve gitti, dönmesi gereken saatte döndü. Sonra biz öğrendik ki aslında o iki ay boyunca babam işsizmiş <laughs> ve bize söyleyememiş. Çünkü işsiz olduğunda e, ona biraz daha az kıymet vereceğimizi düşünmüş. Ben biraz bu hisle biraz büyüdüm. O yüzden böyle hemen işsiz kaldığımda, bir şey yapmadığımda, bir şeyle uğraşmadığımda yerini daha anlamlı şeylerle doldurmalıyım ki biraz daha kıymetli olayım gibi bir şemayla büyüdüm sanki.
Yani ben de çok kıymetli bir şey söylediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bu belki şu soruyu sormak açısından da önemli olabilir hani bunu bu paylaşımda bulunman. Biz doğduğumuz andan itibaren sevgiyi bile işte bakım verenimiz kimse e, ondan öğrenerek aslında yetişiyoruz ve işte büyüdüğümüz ortam, yetiştiğimiz, e, kimlerle iletişimde bulunduğumuz, bunların hepsi gerçekten e, neyi nasıl yapmamız gerektiğini ya da nasıl algıladığımızı etkiliyor. Bu anlamda bence paylaşımın çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden şu soruyu sormak e, burada hani belki dinleyiciler içinde kendi yaşamlarında benzerlikler yakaladılarsa e, hiçbir şey yapmadan durmayı nereden öğrenmiş olabilirim? İşte hangi ortamlarda bunu daha baskın hissediyor olabilirim? Ee, işte geçmişte bu ailemizde hiçbir şey yapmadan durmak acaba nasıl algılanıyordu, nasıl değerlendiriliyordu? Bunların hepsi gerçekten bunu fark etmek adına önemli soru. Tabii ki fark ettiğimizde hemen şıp diye sihirli <laughs> değnekle bir şeyleri çözemiyoruz.
Evet.
Şu an aslında biz de bunları uygulamakta zorlandığımızdan bahsediyoruz. Ama farkındalık aslında değişim için bir ilk adım diyebiliriz bu süreçte.
Hı hı.
Aslında ben de benzer bir şeyden bahsedeceğim. Benim ailem kendi işiyle meşgul, yani çiftçilik e, yapıyorlar ve e, biraz da aslında o çalışma zamanları kendi inisiyatiflerinde olmasına rağmen hep iş, hani hep bir şey yapmak, üretmek ve doğrudan üretmekle ilgili bir iş zaten hani çiftçilik.
Hı hı.
Ee, Dolayısıyla kendi arka planıma baktığımda da biraz bende de öyle benzer bir hikaye var diyebilirim. Yani hani e, boş durmamak, o boş zamanı işte yapılan hani sera işinde herhangi bir boşluk yaratıldıysa bile bunu başka bir bağ bahçe işiyle hemen doldurmak gibi Küçükten beri gözlemlediğim şey bu. Bu evet bir sebep olabilir. Bir de aklıma şey de geliyor. Hmm, Neden duramıyorum gibi bir şey geldiğinde. Biraz orada başarıyla ilişkili bir şeyler de var belki. Hani başarmak, mükemmel bir şekilde başarmak. Başarmaktan ziyade biraz daha belki mükemmelliyetçilikle birleştirdiğimiz bir şeyler de olabilir diye bir çağrışım yaptı. Sen bu konuda ne düşünürsün, ne söylemek istersin?
Ya hocam bu arada <laughs> yani bu bizim sözde ilk podcast'imiz ama bayağı profesyonel bir şekilde alıştım.
Evet.
Yani bilmiyorum dinleyiciler ne düşünür <laughs> falan diye.
<laughs> Aynen, hemen kaptırdım.
O sırada o sırada kendimi dinleyici konumuna sokan ben. <laughs> Podcast'i ben yapıyorum da <laughs> seni dinliyorum.
Aynen.
<laughs> O yüzden e, bilmiyorum yani. <laughs> Evet, aramızda kendi, arada kendimizi bence şey demek lazım. E, Bravo, aferin demek lazım. E, ama böyle şey sadece çalışırken değil. Arada gerçekten kendimize sadece başarılı olduğumuz ya da bir şeyler yaptığımız anlarda değil, böyle anlarda da aferin demek <laughs> önemli bence. Başarıyla inanılmaz bir ilişkisi, yani inanılmaz bir korelasyon olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, Çünkü bu kendilik değerini başarıyla endekslemekle ilişkili bence bu durum.
Hı hı.
İlişkili olabilir. Tabii herkesin deneyimi çok farklı ama ya eğer biz şey gördüysek, bilmiyorum, çocukken ya da ergenlik döneminde eğer yalnızca e, bir şey başardığımızda bir aferin, bir tebrik geliyorsa, yaptığımız hataların ardından gördüğümüz birinci bakım üstlenen kişilerden sevginin geri çekileceğini hissediyorsak, bizzat biz olduğumuz için değil de gösterdiğimiz performans ödüllendiriliyorsa, bu durumda ya ben eğer başarılı değilsem çok bir değerim yok.
Hı
E, yeterince iyi olmazsam sevilemem gibi bir inanç gelişir. Yani yeterince iyi olursam sevilebilirim. Yetişkinlikte başarılı değilsem bir kıymetim yok gibi bir dönüşüme geçer. Ee, o yüzden böyle anlarda bence kişi ne kadar üretirse üretsin hiçbiri yeterli gelmez. Dolayısıyla her seferinde hiç ulaşamayacağı o e, ideale ulaşmaya çalışır, o mükemmele ulaşmaya çalışır. Ama bir noktadan sonra hedef görünmez olur, sonuç önemsiz olur. E, Ya da yol, bence en önemlisi süreç çok önemsiz olur. Sonuca ulaşsan da anında hemen yeni bir hedef, yeni bir ulaşılması gereken bir şey oluştururuz. Yani ben bu sürecin hem çocuklar için hem yetişkinler için, herkes için inanılmaz yıpratıcı olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, şu sıralarda kafamda sürekli şu soru var. Tamam, tamam, her şey çocuklukla alakalı. Evet. İlk beş yıl çok önemli. Haklısın Freud, sensin tamam. <laughs> Ama ama e, ben yetişkin oldum. E biraz da bu, en azından kendi adıma konuşayım. Biraz bu bölümü okudum ya da terapi aldınız. Yıllarca terapi aldınız. Hadi terapi alamadınız. Kitaplar okudunuz. Kendinizi geliştirmeye adadınız. E ne zaman değişecek? <laughs> Bu ne zaman gelişecek? E artık ben bir yetişkinim sorusu da geliyor olabilir. E, buna benim özellikle son bir yılda verdiğim yanıt şu.
hı.
Evet, bir farkındalık geliştiriyoruz. Diğerlerinden belki daha farklı. En azından kendiyle ilgilenmeyen insanlardan daha farklı bir içgörümüz oluyor. Bu beraberinde bence çok ciddi bir acı da gere- getiriyor. Yani ilk terapinin bence ilk bir yedi sekiz ayı e, cam üstünde yürümek gibi.
Ee, yürüyorsun, devam ediyorsun ama <laughs> yani mahvolmuşsun.
Hı
<laughs> Ayaklarının altı yara bere içinde. Ee, sonrasında biraz daha sakinleşiyorsun. Ben bu çevremden son dönemlerde çok duymaya başladım. Ya ben terapiye gidiyorum. altı yedi ay oldu, bir yıl oldu. Hala bir değişiklik yok. Sadece bir farkındalık. Evet ama s- biraz daha belli ki zamana ihtiyaç var. Çünkü bu deneyimlerin hiçbiri bir yıl içerisinde oluşmadı. Hepsi bir yirmi yıl, yirmi beş yıl, belki otuz yıl, belki elli yıl içerisinde oluştu. Dolayısıyla farkındalık evet altı yedi ayda kazandın ama davranışı değiştirmek, davranışı değiştirmeden önce de bu davranışın nerede ortaya çıktığını keşfetmek epey zaman alıyor. O yüzden e, bu süreçte kendimize olabildiğince sabırlı olmanın ım, faydalı olduğunu düşünüyorum.
hı.
Yani böyle anlarda evet fark ettik. Ben bir şey yapmadan duramıyorum. Benim ciddi bir performans kaygım var. Meşgul olmaya dair bir bağımlılığım var. Ben bunu fark ettim. E hadi değişsin gibi bir şey çok mümkün değil. Bence burada da yine bir meşgul olma hali var. O yüzden bence kendimize biraz zaman vermek, sabırlı olmak, şefkatli olmak bunlar çok önemli. Geçtiğimiz günlerde de görmüşsünüzdür belki, çok klişe, eğer örneğin kedinize nasıl davranıyorsanız çocuklukta da kendinize öyle davranılmasını istiyorsunuzdur gibi böyle çok keskin bir ifade var ama tamam onu böyle herkese genellemeyelim ama oradan ben bir şey aldım kendime.
Hı.
Ben örneğin kedime inanılmaz şefkatli ve sabırlı davranıyorum. Hata mı yaptı? Tamam, olabilir. Ee, bazen bilinçli bir şekilde beni sinirlendiriyormuş gibi hissediyorum. Eğer tekir bir kediniz varsa. <laughs> Genelde de öyle olur. Ona inanılmaz sabırlı ve şefkatli davranıyorum. E, zaman veriyorum. Sonra dönüp kendime baktım. Ben kendime böyle bir şey yapıyor muyum? Asla. Yani bu sabrın yarısını bile kendime göstermiyorum. Onu da terapi süreci sonrasındaki süreçle ilişkilendirip en azından son bir yılımı da bunu öğrenerek geçirdim. Yani bu süreçte yine kendimize şefkatli ve sabırlı olmanın <laughs> en nihayetinde mükemmele ulaşmaktan daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, aslında bir de mükemmel dediğimiz şeyin bir sınırı da yok ya.
Hı hı.
Yani o sınırın olmaması belki de bu kadar hani yeni bir şey yapayım, hadi hiç durmayayım e, demek gibi de oluyor.
Evet.
Bir de hep deriz ya işte mükemmel iyinin düşmanıdır e, diye. Yani bir de her şeyi iyi yapmak <laughs> zorunda da değiliz bu arada.
<laughs>
Yapamaya da biliriz. Böyle bir baskı da işte çok üretken olmayabiliriz. Çok mükemmel kelimeler kuramayabiliriz. Yani benim mesela kendi hayatımda biraz daha e, şeyi kendi terapi sürecimde de şeyi çok fazla yaşadım bu alanda çalışan bir uzman olarak. E fark ettim hani ne zaman değiştireceğim bunu gibi. Birincisi değişimi her zaman somut bir şekilde görmüyoruz aslında. Değişim bize fark ettirmeden de yaşamımıza bir şekilde yansımış olabilir. Çünkü o süreçte benimsediğiniz farkında olmadan, yani nasıl bu işte yirmi yıl boyunca bir şeyleri farkında olmadan içselleştirdiyseniz o yedi sekiz aylık bir terapi sürecinde de e, aslında bazı şeyleri içselleştiriyorsunuz ve farkında olmadan o değişimleri yaptığınızı bir yerde fark ediyorsunuz gibi. Her zaman belki somut bir değişim beklememek de e, burada önemli şeylerden biri olabilir diye düşünüyorum. Bir de evet, zaman vermek önemli. Şimdi yıllarca hani hiçbir şey yapmadan e, duramamışsınız. Bununla ilgili bir sürü şey almışsınız. Başarı burada e, az önce Zilan senin dediğin gibi e, başarı yoluyla kabul edildiyseniz özellikle e, size bakım veren kişiler tarafından bunu kırmak, bu döngüyü kırmak biraz daha zor olabilir. Ama bir döngüyü kırmak da evet, yani bahsettiğimiz gibi çok maalesef kolay bir şey değil. O yüzden gerçekten zaman vermek eee, ve farkındalık yaşadıktan sonra aslında biraz küçük küçük denemeler yapmak. Yani bir anda tabii ki bir günü boş geçirmek böyle kendini böyle hisseden biri için çok e, gerçekçi bir hedef diyelim hadi olmayabilir. Ama belki gün içerisinde bilinçli olarak böyle beş dakikalık bir e, aralar vermek. Mesela kahve içerken sosyal medyada kaydırmak değil de o an gerçekten belki kahveyi içmek. Yani demeye çalıştığım şey şu da değil aslında. İşte kahvenizin e, tadını almaya çalışın <laughs> falan filan gibi şeyler demiyorum. Bunu yapsak da ne güzel.
Evet.
Bu arada kahve güzeldir arkadaşlar. Ama belki o an sadece kahve içmek ya. Hani başka hiçbir şey yapmadan. Çünkü az önce dediğim noktaya da yine e, geleceğim. Tek bir şey de yapamaz bir hale geldik. Yani aynı anda birden fazla şey yapmaya, bir şeylere yetişebilmek kaygısıyla çok fazla odaklanıyoruz. Belki e, bunun ilk adımı, eğer siz de böyle yaptığınızı fark ediyorsanız, hani sadece tek bir şey yapmak, daha sonrasında da küçük küçük e, zaman aralıklarıyla hiçbir şey yapmamayı deneyimlemek belki bu yolda atacağınız ilk adım olabilir diye düşünüyorum.
Evet, şahane bence de. <laughs> Özellikle bu multitask, hani aynı anda birden fazla şeyi yapmanın son dönemlerde popüler olması. Sanki bu bir meziyetmiş gibi.
Hı hı.
Gerçekten bir meziyet ama bence bu çok insan uygun bir şey değil. Çünkü ben bilgisayar değilim, ChatGPT değilim, hiçbir şey değilim. <laughs> Dolayısıyla bence böyle olmamalıyım da. Bunu da konuşmayı aşırı istiyorum. Bu konuda inanılmaz açıkçası öfkeliyim. <laughs> Bu, bu dayatmanın sonuna dek karşısındayım. Yani biri konuşurken, birini dinliyorken aynı anda seni dinleyemem ve aynı anda iki kişiyi dinlediğimde de zeki değil olmuyorum yani. Hani bu bu, bu bu baskı üzerimden alın <laughs> demek istiyorum.
Yok.
Bu
E, aslında şey e, çok özür dilerim araya girdim ama e, araştırmalar da bunun insan zihni için çok sağlıklı olduğunu göstermiyor zaten.
tabii tabii. Evet.
Yani aynı anda gerçekten iki şeye odaklanamıyoruz. Zihnimizi bu şekilde bölemiyoruz ve sağlıklı bir şey ortaya koyamıyoruz aslında bu sefer.
Evet, bir de şey, bu Çalınan Dikkat diye çok meşhur bir kitap vardı. Çalınan Dikat'te de benzer bu, bir şey söylüyordu. Bir araştırma yapılmış. Bir işten diğerine geçtiğinde dikkatin dağılıyor.
Ve o dikkati toparlayabilmen için tam e, sanırım yirmi dakikaya ihtiyaç duyuyorsun. Halbuki o işi aslında yirmi dakikada bitireceksin eğer bölünmezsen. Tabii yani bu bunun pek çok sebebi var. Neden multitasking son dönemlerde popüler oldu? Neden bu isteniyor, bekleniyor vesaire ama bence bu bizim gerçekten başka bir e, konu başlığımız olsun.
Evet, kesinlikle.
E, <laughs> O yüzden hani böyle eğer aynı anda birden fazla iş yapamayan insanlar varsa da benim gibi kendilerini kötü hissetmesini istemiyorum. Em, ya ben bir de şey senin söylediğinde çok kıy- kıymetli bir şey hissediyorum. Yani bir anda ciddi bir değişim beklememek. Evet, belki hiç duramayan bir insan, ki pek çoğumuz öyleyiz. Bir, bir anda bütün gününü boşaltamaz. Yani bunlar keyif de almaz. Keyif alamadığı için de iyi hissetmez. İyi hissetmediği için devamlılık, sürdürülebilirlik olmaz. O yüzden hani he- hedefse gerçekçi bir hedef gerçekten önemli. Bir de bence şey de çok önemli. Ya o sesi susturamıyorsak o sesi yumuşatalım. O ses biraz yumuşak olsun ya. <laughs> Bize biraz daha şefkatli davransın. Yani hani ben bugün hiçbir şey yapmadım, çok tembel biriyim demek yerine kendisi, tamam, bugün hiçbir şey yapamadım. Belki bazı görevlerimi aksattım ama yarın yapabilirim. Ya da yarın yapmak için bir alan oluşturacağım gibi. Tamam, iç sesim bu kadar şey konuşmuyordur. Akademik <laughs> akademik bir dille konuşmuyordur ama buna benzer <laughs> o sesi susturamıyorsan da yumuşatmanın önemli olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Bence durmak geride kalmak da değil. Hmm, Çoğu zaman geride kalmış hissediyorum ben. Durduğum zaman oh, yaşıtlarım neler yapıyor ve ben sanki hala aynı yerimdeyim gibi. Ama hiçbir şey aynı kalmıyor e, ve her şeyin değiştiğini, geliştiğini de görüyorum. İyi şeylerinde, kötü şeylerinde. Ee, o yüzden kendime hep şunu hatırlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Durmak geride kalmak değil, hatta bazen ilerlemek.
Evet, bence bu söylediğin çok özellikle günümüzde çok çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
Bazen ilerlemek için biraz geride kalmak gerekiyor diye de düşünüyorum. Çünkü işte belki gözlemliyorsun, belki zihnini toparlıyorsun, belki biraz öyle dağınık kalmaya ihtiyaç duyuyorsun gibi gibi. Ki geride kalmak her zaman zaten işte olumsuzlukla eşleştirebileceğimiz bir şey e, kesinlikle değil.
Hmm.
Salyangoz olmak ya belki hani ağır ağır e, ama ardında bir iz bırakarak da e, gider. Yani kendi yaşamlarımız için bunu söylüyorum aslında. İç ses, evet, bizim iç sesimiz. Baktığımızda bizden bir parça gibi görüyoruz ama şimdi iç sesimiz ya da zihnimizin bize söyledikleri aslında bizi tanımlamıyor. Yani biz onun konuşmalarından ibaret bir insan değiliz. İyi olan, kötü olan, nötr olan birçok yönümüz var. Ve belki bu sesi biraz dışsallaştırmaya çalışmak. Dışsallaştırmaktan kastım aslında o düşüncenin sadece bir düşünce olduğu, o iç sesin sadece bir ses olduğu ve onun söylediklerini yapmak zorunda olmadığımızı da hatırlamak. Biraz daha o ben ve o iç ses ayrımını yapma, hani onu biraz daha dışsallaştırma noktasında yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Belki orada işte doğru sorularla kendimize rehberlik etmek e, nasıl olurduyu da konuşulabilir. Yani bu iç ses e, size ne söylüyor? Siz kendinize değil de o iç ses size ne söylüyor gibi bir tanımlama da Belki hani kendinizi daha objektif bir şekilde değerlendirmenize de yardımcı olabilir. Kendimizi daha doğrusu. Bir, siz diline kayıyorum arada biz diyorum ama bu aslında <laughs> hepimizin e, yaşadığı şeyler. Bu da belki işlevsel bir bakış açısı olabilir diye düşünüyorum.
Yani ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Bence şahane bir sohbet oldu. Özellikle ilk podcast için. Em, Bugünü bekliyormuşuz yahu.
Evet, kesinlikle. Yani evet, konuşmak için ama uzun süredir de böyle e, bir konuşma yapmadığımı fark ettim. Ben aynı zamanda yüksek lisans sürecime de devam ediyorum. Hani okulda da sık sık böyle şeyler yapıyoruz aslında ama e, tabii ki bunu böyle bir ortamda bir de sevdiğin bir meslektaşınla <laughs> beraber yapmak çok daha farklı.
<laughs> Kalp, kalp.
E, o yüzden teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Benim yok, belki hemen her podcastimizin akabinde bir bir şey, belki bir film olur, bir kitap önerisi olur, bir şey olur. Belki direkt bizzat bu konuyla alakalısı yok ama az önce bahsettiğim o Çalınan Dikkat kitabının şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
F- e, Farkındalığı biraz geliştirici olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu dikkat dağınıklığı olur, sürekli meşgul olma hali olur. Hepsinin aslında temelde hem bireysel sebepleri var hem de maalesef yaşadığımız dünya da ona çok izin vermiyor. Sürekli çalışan, sürekli e, üretmek ve tüketmek zorunda olan bir yerdesin. Hmm, O yüzden bu kitabın faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer bunlara merakı da varsa insanların, hiç duymayan da kaldıysa. Teşekkür ederim hocam ya. Şahane bir podcast oldu.
Ben de teşekkür ederim. Bence de böyle bir öneriyle sonlandırmak da ki bence e, yani dikkat bugün konuştuğumuz konuyla da çok yakından alakalı. O yüzden güzel bir öneri oldu diye düşünüyorum. Belki ben de son olarak şey ekleyebilirim. Bu bizim ilk, ilk podcast'imiz. Yani biz e, daha gündemde olan, daha hani sizlerden ya da kendi yaşamlarımızdan yola çıkarak burada birçok konuyu tartışıyor olacağız. Ama sizin de hani ya bu konuda benim merakım var, bu konu hakkında ne dersiniz derseniz o düşüncelerinizi de e, almak isteriz.
Evet, teşekkür ederiz. Bir de bizim ayrıca bireysel hesaplarımız var. Ee, içerik ürettiğimiz. Benim e, Bıdı Bıdı Kompetanı adlı bir kişisel anıya dönüştürdüğüm bir Instagram hesabım var. Kişisel günlüğüm gibi kullandığım. Dilerseniz orayı da takip edebilirsiniz.
Benim de Instagram'da Farkındalık Kişi diye bir e, sayfam var. Burada aynı zamanda böyle çizim, basit çizimlerle psikolojiye dair bildiklerimi paylaştığım bir sayfa. Yine kendi deneyimlerimden de yola çıkarak takip ederseniz seviniriz.
Peki bu raddeye kadar bizi dinlediğiniz için de teşekkür ederiz. O zaman haftaya görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.